Belediyeler Birliği'nde araç teslim töreninde başkanlardan da röportaj alıyoruz efendim. Özel röportajlarla karşınızdayız. Sayın Başkan, aracımızın önündeyiz. Türkiye Belediyeler Birliği'ndeyiz. Araç filosu dağılımı var. Neler düşünceniz neler efendim? Neler söylersiniz?
Kıymetli Türkiye Belediyeler Birliği ekibimize, başkanımıza, encümen üyelerimizin tamamına buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Ayrıyeten tutuklu bulunması neticesiyle aramızda bulunamayan Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız kıymetli Ekrem İmamoğlu Beyefendi ayrıca teşekkür ediyorum. Vahap Seçer Başkan Vekilimizin öncülüğünde beldemize, şehrimize bir ekskavatör kazandırmanın onur ve gururunu yaşıyoruz. Belde beldeleri küçük ve e, maddi imkanlarıyla, nüfuslarıyla yetersiz, aksi gibi giderleri çoktur. Bizler için böyle destekler çok önemli ve çok yerindedir. Belediyeler Birliği her noktada yanımızda olmaya devam ediyor. Vahap Seçer Başkanımın da söylemesiyle itfaiye noktasında, proje noktasında, geç G E S üretme noktasında, Avrupa Birliği'nden fon alma noktalarının tamamında yardım edeceğini ifade ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde beldemize, şehrimize, ülkemize bu hizmetlerin daha da çoğalmasını, sadece Belediyeler Birliği'mizin bu işi yapmakla kalmaması, farklı birliklerimizin veya bakanlıklarımızın da bu hizmetlere devam etmesini diliyor. Belediyeler Birliği'mize ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilimiz Vahap Seçer'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Niğde Aktaş Belediye Başkanı Kamber Türkmen, hepinize saygı, sevgiyle hürmetliyorum.
Sa- sağ, başarılar Sayın Başkan.
Çok teşekkür.